ENS Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İyi soracak olasınız. İyiyim, bir yandan da kötüyüm. Bugün NK ile son videomuz. Motorumu sattım. Yeni motorumu aldım. Bunu sattım, yeni motorumu aldım. Ama onu açıklamıyorum şimdi. İkinci videoda, bundan sonraki videoda gelecek yeni motorum. Şimdi bugün bu motorla sattın ama ne işin var dersiniz de, biliyorsunuz motora egzoz taktırmıştık. Egzozu, orijinal egzozu çevireceğiz şimdi. Az. Neyse. Ya aynalar vardı. Aynaları da taktıracaktım. Unuttum ben ya. Neyse onu kendim takmaya çalışacağım artık. Kendim takacağım aynaları. Ama dur ya, olmaz ki. Motor çevirişte bırakacağım ben. Şuradan dönmem lazım. Tüh ya, of. Evet. Yani şimdi nasıl oldu derseniz ya her şey bir anda oluyor. Yani sabah uyandım, hiçbir şey yoktu. Öğlen çarşıya gittim bir. Sonra bir saat içinde olanlar oldu. Her şey oldu yani. Bunu sattım, motoru aldım. Yani Allah bir yerden bir kapı açıyor. Oradan size giderseniz artık yani öyle. Bu üçüncü ay ve üçüncü motorum oldu. Ultra aldım. Bir ay sonra bunu aldım. Bir ay sonra da bakalım ne aldık. Göreceğiz. Şimdi aynamı aldım, yedek anahtarımı, aynamı falan aldım da. Şimdi tekrar eve gelmekle uğraşmıyorum. Ne diyorduk? Öyle yani. Bu motorla da bu ayki serüvenimiz bu kadarmış. Peki şimdi biraz kullanıcı yorumundan bahsedersem bu motorun nasıl diye. Şöyle. Motor şehir içi ideal abi. Tamam mı? Motor şehir içi güzel. Böyle biraz torklu işte. Hızı da var hafif ama çok yok işte. Ama şehir dışı yani ben de uzun yola gideceğim dersen bu motorla ölürsün. Gidemezsin aga.
Çok hantal kalıyor o konuda. Uzun yolda hantal kalıyor. Birincisi konfor, yani oturuş pozisyonu, sele rahatlığı olarak yani birincisi orada bir kaybedersin. İkincisi hadi onu benim bir şey olmaz halledersin, böyle sert, biraz sert biriysen ondan sonra ikincisine takılırsın, gitmiyor çünkü. Ben Merzifon'a gidip geldim. Yok. Tın tın. O yüzden NK'yı alacaksan abi ben şehir içi bineceğim. Benim için hız önemli değil. Ben şehir içi bineceğim. Öyle gidip gezeceğim diyorsan alınabilir motor. Şekil, duruşuyla güzel. Yani kafeye çektiğim zaman herkes baksın falan dersen tamam, güzel motor. Eyvallah var. Ama diğer yönden nanay. Öyle. Ulan vizörümün de tırnağı kırıldı. Soldan alttan hava alıp duruyor, bir şeye gitti ya. Ne kadar oldu vizörler de bilmiyorum. Şimdi bir kaynakçı dayıya gidelim. Bir egzozumuzu kaynattıralım. Bu da kaynatırsa kaynatmasına çalışalım. Kaynatamazsa egzozcuya gideceğim. Çevirme var mıdır acaba? Şöyle. Ya sabah yeni uyandım ya, gözlerim hiçbir şey görmüyor şu an. Şimdi bindiğim motordan buna geçince olarak bu tatmin ediyor ama ya gidiş olarak yok. Şimdi üstünde orijinal egzozu var. Zaten onun olmadığı için. Şimdi bunu sesi böyle olunca millet böyle uzaktan sanki büyük motormuş gibi görüyor. O da benim hoşuma gidiyor. Böyle MT7 biraz. Tamam. Motorların bakımını da yaptırmıştım zaten bunu. Yağ değişimini yaptırdım. Bak serviste bakımını falan yaptırdım. Alan kişi de bakımına gerek yok. 8000'e kadar sıkıntı yok yani.
Ya ben size gerçi 8000'e değiştirmiyorum. 6500'e yaptırdım bakımını. Ben 7500'e değiştirirdim yağını. 8000'de de diğer bakımlar yapılırdı. Ya, yağ değişimle birlikte. Ama bilmiyorum artık kişi ne yapar ne eder. Evet, egzozcuyla çıktık şimdi. Hemen egzozcudan kaynakçıdayım. Oksijen kaynağı yokmuş onda. Dedi kazaltıyla dedi oraya arkaya kaynatamam dedi. Açık kalır dedi. Sen egzozcuya git en iyisi dedi. Ben de yukarı sanayide 10 tane de bir egzozcu vardı. Oraya gidiyorum şimdi. Kasis mi konur ya? Ya bak motoru da bu egzozundan dolayı seviyordum var ya. Çok güzel egzoz sesi geliyor ya. Aleykümselam. Şimdi egzozdan çıktım. O da yapamam dedi. Ne güzel patlatıyor lan.
Camını açamaz ama uzaktan eli kolu durmaz. Işıkta beklese bomba jilette motorcuyu fark edin lan.
Ne bileyim duyuyor bilmiyorum ama. Bakalım.
Motorcu soldan gidemezmiş, motorcu dikkat çekemezmiş, motorcu egzoz takamazmış.
Herkes. Egzozdan çıktım. Adam dedi ben de yapamam kardeşim lan dedi. Aman üf, uğraşmıyorlar abi.
Siz kimsiniz lan?
Yani abi şu Çorum'da var ya o kadar evingeçler ki ustalar var ya, o kadar evingeçler ki.
Yoldan çekilin siz, kafayı yedirtiriz hep biz.
Yani ellerinden iş geliyor ama yapmıyorlar ama ya.
Polise sorsak derdi biziz, bizleri bil, izle bizi.
Biliyorum o adamın yapabileceğini biliyorum ben. Ama yapmıyor.
Ama yoldan çekilin siz, kafayı Polise sorsak derdi biziz. Bizleri bil, izle bizi.
Sanayiden geliyorum. Egzozcu arıyorum. Bunu takacak bulamadım. Şimdi Eray Motor'a aradım da Eray Motor bırakırsan takarım dedi. Ona götürüyor. Abi adamlar o kadar üşengeç ki ben anlamıyorum. Yapabileceklerini biliyorum. Adam diyor ben bunu yapamam. Bu bizde olmaz.
Yolumuz aynı, motorcular var.
Hepsi öyle.
Kafayı kırdık, bizde yanlış olmaz. Kapatın kapıları magandacıklar.
Evet arkadaşlar. Tekrar kaydı açtım.
Korkak camını açamaz ama
Şimdi motosiklet, Eray motosikletten de çıktım. Eray abiden, o da dedi kaynak dememişti dedi. Kaynak yapamam dedi. O yüzden dolayı bir yere yönlendirdi sanayide. Bakalım.
Yoldan çekilin siz, kafayı yedirtiriz hep biz.
Şimdi oraya gideceğiz. Bakalım o yapacak mı? Rica edeceğim adamı, anlatacağım bir durumu.
Ama yoldan çekilin siz, kafayı yedirtiriz hep biz. Polise sorsak derdi biziz. Bizleri bil, izle bizi. Yoldan çekilin siz, kafayı yedir.
Şarjım bittiği için sonucu çekemedim. Yeni motorum videosu yakında, sinemalarda, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.